Çocuklar bizim geleceğimiz, geçmişimiz, hem istiklalimiz hem istikbalimiz.
Dünya Çocuk Hakları Koruma Günü münasebetiyle ben sözümü uzatmadan
Evet, bu çocuklarımız anne ve babalarının mirası,
Tüm çocuklarımıza hoş geldiniz diyoruz.
Onların bireysel toplumsal e, sorunlarının çözülmesi bizim aslına bakarsanız
ülkelerin ise mimarları. Çocuklar hepimizin geleceğidir ve onların
Değerli
hem
bu rekabetçi
çocuklarımız çok
ahlaki hem
dünyada
büyük bir onuru yaşıyor.
vicdani hem dini sorumluluğumuzdur.
kendileriyle birlikte olan değerlerine göre hanede kalmaları.
Umudumuz, geleceğimiz, her şeyimiz yavrularımız.
Elinden alınmıştır. On binlerce çocuk yoksulluk çekmektedir. On binlerce çocuk istismar edilmektedir. On binlerce çocuk etnik ve inanç ayrımcılığına maruz bırakılmaktadır. Yine on binlerce çocuk kindar olarak yetiştirilmektedir.
Çocukların devlet tarafından öldürülmesini durdurmak hepimizin borcudur.